Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Minecraft Faction maceraları 7. bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Like gelmesi önemli değil arkadaşlar, çünkü bir iki haftadan beri atmıyorum Faction'ı. Bugün de iki tane atayım dedim. Size bağlı tabii ki. Önceki videoda tam tamına bir 10 like gelirse beni mutlu etmiş olursunuz. Evet işte arkadaşlar bu kadar. Yani aha. İşte arkadaşlar bu kadar. Ya ama ben video çekmeyi unutmuşum arkadaşlar ya. Ben de böyle bir şeylik oluyor. Ben bayağı bir video çekmeyince arkadaşlar. Ben de video çekersem daha da gelmiyor. Nedeni bilinmiyor. Saat de 12 11 olmuş. 2'ye gelecek. Arena'ya gidelim yine. Arena'yı göstereyim size. Arena bu şekilde arkadaşlar. Arena. Kimse de var mı diyecekken kimse de varmış. İyi de alalım yani. Yapacağım bir şey yok yani. Atarsam gelsene daha yapımda. Niye dedim? Beyler gelin kill kasayım. Ulan Eren. Dur ya Allah. Ulan Eren hep beraber Allah. Videodayım.
Arkadaşlar videoyu bitireceğim de yine. Evet, PvP'yi kazmaya da odaklanmayalım fazla. Onlar başka şeylerden konuşuyorlar. Benim pili yazmamda da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Video like ve unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar dedim ki faction macera çekiyorum. Ha bir de kısa olmasın diye video. Hemen Hunger Games çektim arkadaşlar. Ben videoyu da durdurmadım bir yani. Arkadaşlar karışım olacak bugün. Faction Hunger Games karışımı olacak. İşte böyle. Bence kazanamayacağız. Kazanamasak da atacağım sonuçta. Sıkıntı yok. Arkadaşlar kazanamasak da atacağım. Yani yapacak bir şey yok. Ben bu videoları boşa çekmiyorum. Bu arada arkadaşlar niye 3-4 günden falan video gelmiyor arkadaşlar diyorsanız, daha okullar yeni açıldığı için arkadaşlar ben biraz geç kaldım gibi. Bu arada arkadaşlar yarın bir tane arkadaşımın server açacak arkadaşlar. Ona göre sizi çağırırım ben, gelin derim, gelirsiniz arkadaşlar. Yani o serverda ben rehber olacağım. Arkadaşım beni rehber yapacak. Arkadaşlar beni görmek istiyorsanız zaten Batuhan 91'in ilişkim. Beni orada bulabilirsiniz ama daha server bakımda. Yarın server açılacak arkadaşlar. İşte böyle. <laughs> Şu bir artık bir başlasaydı. Arkadaşlar ben chat'i kapatayım. Videodayım. Türk varsa artık olsun. Yani. Hadi kapatalım. Ve go. Hızım kesildi bir an. Abi açıyor bir tane o. Balta ver, balta ver. Her şeyi biraz aldık. Şimdi şunları ezik gibi kaldım ya. Hackleyelim bu arada arkadaşlar ben. Haberiniz olsun, bana hackleyenler oluyor bana. Bana hacklemeyin. Ulan videodayız, dalmayın la. Herkes bana dalıyor. Adamlar yalnız hack.
Adamlara acımadım. Oğlum şu adamın canı az. Burada çok hızlı gidiyoruz lan. Speed'im durdu. Aa, hack var, bakın uçan hack var. SS'ini alırım bunu, ben atarım ben. Arkadaşlar sıkıntı yapmayın siz. Çok hackler olabiliyor. Oha neydi? Neyse ya, zaten öleceğim kesin de. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Like ve unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Hepinizi seviyorum.